Muğla Büyükşehir Belediyesi hayvancılıkla uğraşan üreticilerin girdi maliyetlerini düşürmek ve bölge hayvancılığını güçlendirmek amacıyla kendi mülkiyetindeki tarım arazilerinde kaba yem üretimi gerçekleştiriyor. Menteşe, Seydikemer, Milas ve Yatağan'da sürdürülen üretimlerde tritikale, arpa, yulaf, fiğ gibi tek yıllık yem bitkilerinin yanı sıra yonca gibi çok yıllık bitkiler de yetiştiriliyor. Belediyeye ait toplam 434 bin metrekare tarım arazisinde yapılan üretimin hasadı, balya ve dane yem olarak kooperatif ortaklarına ücretsiz veya düşük maliyetli şekilde ulaştırılıyor. Yem desteği projelerinin son uygulaması Yatağan'ın Bozüyük Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Bölgede 30 bin metrekarelik alana tritikale ekimi yapılarak kooperatif ortaklarına yeni sezon için yem desteği sağlanmaya başlanacak. Bozüyük Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Yöneticisi Vedat Karaman, Büyükşehir Belediyesi ile yürüttükleri işbirliğinin üreticilere önemli katkı sunduğunu belirterek şunları söyledi.
Bozüyük Tarımsal Kalkınma Kooperatifi yöneticisiyim. Ekicilerimize destek olmak amacıyla buğday ekimi yapıyoruz bu yıl. Büyükşehir Belediyesi sürümünü yaptı, gübresini attı, tohumuna verdi, üreticiye destek oluyorlar. Bu üretim hayvancılarımızın girdi maliyetini düşürüyor. Büyükşehir Belediyesi'nin teknik personeli buraya teknik yönden destek veriyor. Çalışmalardan ve hizmetlerinden dolayı Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Buket Kallem şu şekilde konuştu.
Büyükşehir Belediye'mize ait arazilerimizi kaba yem ekimi amacıyla kooperatiflerimizle ve birliklerimizle kullanıyoruz. Bu proje Türkiye'deki uygulanan ilk projelerden. Vatandaşımızın hayvancılıkla ilgili olan özellikle girdi maliyetlerinin düşürülmesini amaçlıyoruz. Bu amaçla tek yıllık ve çok yıllık bitki ekimlerimiz oldu. Arpa, buğday, tritikale, yulaf, yonca gibi ürünlerimizi buralara ektik. Bugüne kadar 434 bin metrekare arazide ekim, dikimler ve hasatlarımız oldu. Bozüyük Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizle birlikte Bozüyük'te yer alan 30 dönüm arazimizde ekim, dikim ve hasat faaliyetlerini gerçekleştireceğiz. Vatandaşımıza şimdiden hayırlı olsun.